Evet efendim, merhabalar. 13-19 Mart haftası haftalık burç yorumlarıma hoş geldiniz diyerekten hepinize sağlıklı, sıhhatli, güzel haftaların sizlerle olması dileğiyle her zamanki gibi Koç burcuyla yayınıma başlıyorum. Sevgili Koç burcu arkadaşlarım, ayın 19'una kadar olan süreçte biraz dikkatli olacağız, biraz temkinli olacağız. Balık stelyumlarının olduğu bir haftayla başlangıç yapıyoruz. Biliyorsunuz Neptün, Güneş, Satürn de yeni giriş yaptı Balık burcuna. Mars'ınız da kendi gezegeniniz. Şu an İkizler Burcu'nda uzun süreden beri denklasyon durumda. Biliyorsunuz bir burcun kendi gezegeni başka bir burca geçtiği zaman rahat hareket edemez. Biraz tedirgin, biraz içe dönük, biraz kendinizle savaş içerisindesiniz. Söylemek isteyip de söyleyemedikleriniz, kendi iç dünyanızda savaş içerisindesiniz. Beklentileriniz farklı, gördükleriniz farklı. Şimdi Mars Neptün karesiyle başlangıç yaptığımız için haftaya sizlerin Mars 3. evinizde, yakın çevreniz, yakın temasta bulunduğunuz kişiler, araç konuları, alım satım konuları, bunun yanında yolculuklar, seyahatler, özellikle araç üzerinde ve seyahatlerde dikkatli olmamız gerekiyor. Kafa karışıklığının olduğu bir dönemdeyiz. Zihnin durduğu bir dönemdeyiz. Neptün uzun yıllar sonra bir şeylerin doğru olmadığını, doğru yerde olmadığımızı uyanışa getirir. Uranüs ani uyanışları getirir. Neptün ise uzun yıllar sonra ne için, kim için, ne için kendimizi feda ettik? Burada sorgulamalar, yani 12. evinizle 3. eviniz arasında bir kare açılım var. Aynı zamanda bu hafta genç erkeklere dikkat edeceğiz. Kardeşler, kuzenler, yakın temasta bulunduğumuz iş ortamımızdaki kişiler, ailemizle olan diyaloglarda, davranışlarımız, isteklerimiz, taleplerimizle ilgili konularda biraz daha relax olacağız. Mars her zaman söylüyorum. Spor yaptırmak, spor yapmak, enerjiyi tükettiğiniz takdirde daha rahat, daha sağlam kararlar alırsınız. Özellikle bu hafta 15, 13, 14, 15, 17 tarihine kadar biraz temkinli olacağız. Yeni bir dönem başlıyor. Son derecelerde yer alan Merkür'ümüz var.
Bunun yanında denklasyonda olan kendi gezegeniniz 3. evinizde, yakın çevrenizle ilgili iletişim bozukluğu, kendinizi ifade edememe veya yanlış ifade etme, içinizde tuttuğunuz duygular karmalarla boğuştuğunuz bir haftadasınız. Alım satım konularında internet ağlarıyla ilgili özellikle alışveriş ediyorsanız bu dönemlerde dikkatli olacağız. Yanlış kararlar almayalım. Şunu hatırlatmak istiyorum. 19 Kasım'daki konular, bir yıl önceki Mayıs ayındaki tutulmalar, 19 Kasım tutulmalarını dikkate alarak o dönemde yaşadığınız retrodaki konuların tekrar tetiklenmesi söz konusu. İkilemde kalabilirsiniz. Bunun yanında Güneş Merkür kavuşumu var 17 Mart'ta. Güneş Merkür'ü yakar. Çünkü Merkür aklın durduğu bir dönem. Akıldır, ustur. Güneş daha etkilidir. Burada Güneşiniz 12. evinizde, Merkür'ünüz 12. evinizde, arkanızı döndüğünüz alan, gizli düşmanlıklar, dostluklar, arka planda dönen konularla ilgili bir takım konuların ön plana geldiği süreçtesiniz. Yakın çevreyle iletişim bozukluğu, kendinizi ifade edememe gündeminizde. 18 Mart'ta da Güneş ve Satürn 60'lık bir açısı var 12. evinizde. Ciddi, olgun tavırda davrandığınız ilişkilerde sağlam yatırımlar, sağlam işbirliği söz konusu. Artık güvenilir limanları, güvenilir limanlarda sadakat gerektiren konularda, bunun yanında ilişkilerde olsun daha sadakatli, daha güvenilir bir şeylerin Neptün açığa çıkmasına sebebiyet verebilir. Uyanmamıza sebebiyet verebilir. Kandığımız, kandırıldığımız durumları göz önüne getirir. Burada bir uyanış içerisine gireceğiz. 17 Mart'ta da Venüs Boğa burcuna ikinci evinize geçiyor. İlişkilerde, ortaklıklarda sağlam temeller gündeme gelir. Sadakatli ilişkiler ve evlilikler için çok uygundur. Özellikle tarım ve toprakla ve tarımla uğraşan arkadaşlarımız bu dönem güzel kazançlar sağlayabilir. Venüs kendi yönettiği bir burçta olduğu için daha güvenilir, daha sağlam ilişkilere doğru götürür. Kıskançlıklar bu hafta biraz çok fazla olacak, takıntılar çok fazla olacak. Bunun yanında birçok şeyin arkanızda dönen konuların, güven vermeyen ilişkilerinde bitiş noktalarına doğru gidiyorsunuz. Bu bir iş ilişkisi de olsa, bu birliktelik de olsa burada özellikle bir şeylerin sizi tatmin etmeyen konular, fikirlerinizin değişmesi,